Yaklaşık beş milyon dekar alanda otuz dokuz bin iki yüz çiftçinin üretim yaptığı Erzurum'da tarım alanlarındaki hasat sezonu tamamlandı. Hububat verimi temmuz yağışlarıyla yüz güldürdü. Kent genelinde bu sezon iki yüz yetmiş sekiz bin ton buğday, seksen bin ton arpa, yirmi beş bin ton yulaf, altı bin altı yüz ton çavdar ve yirmi beş bin ton mısır hasat edildi.
Ülke genelinde bu sene e, kurak bir yaz geçirdik ancak Erzurum malumunuz temmuz ayında çok güzel yağışlar aldı. Bunun da etkisini gördük. E, İç Anadolu'ya göre hububat rekoltemizde artış var.
Patates ve şeker pancarı hasadının ay sonuna kadar devam edeceğini belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Alparslan Kenger, yeni sezona hazırlandıklarını söyledi.
Su kısıtı olmayan e, bir iliz. Bunun yanında üretim planlamamızda e, buğday ve arpa var. Üretim havzamızda buğday ve arpa var. E, üretim planlamasında bakanlığımız suyu merkeze alaraktan e, planlamaları gerçekleştiriyor.